Merhabalar. Bugün yama öncesi ile rito muhabbetleri arası bir videomuz var. Önümüzdeki sezon gelecek değişikliklerden ve yakındaki yamada gelecek olan kostümlerden, değişikliklerden vesaire bahsediyor olacağız. Hatta bahsetmeye başlayalım hemen. Öncelikle ormancı eşyalarındaki altın paslama cezasının kaldırılması. Bildiğiniz üzere yakın zamanda bu Ee, orta koridor Tarikler, Master Yi'ler muhabbetlerinden sonra ormancıların koridorda minyon biçmesini cezalandıran mekanikler eklenmişti. Bir mekanik eklenmişti daha doğrusu. En çok altın sizdeyse minyonlardan on altın falan alıyordunuz. Bu kaldırılacak, ee, sezon öncesi dönemde ve bununla bağlantılı gelecek olan iki ilginç değişikliğimiz var. Bunlar neler? Bir, ödül artış oranı. Katledildiğinizde verdiğiniz ödül artık sadece etkisiz hale getirdiğiniz şampiyonlarla değil, biçtiğiniz minyon veya canavar sayısıyla artacak. Bu ne demek? Ben atıyorum şu an üç skor alıp seriye bağlıyorum ve ölünce ekstra altın veriyorum ya. Bunu yüz minyon kesince veya altmış orman canavarı kesince de, e, vereceğiz artık. Dolayısıyla bir şampiyonun hiç skoru yoksa bile ama deli gibi farm yapmış, deli gibi orman dönmüşse bu adam yine değerli. Bu adamın başında yine ödül var. Onu, e, katlettiğinizde ekstra altınını alacaksınız. Bu sadece minyon biçmeye odaklanan bir şampiyonun daha büyük bir risk haline gelmesi anlamına geliyor. Rakip söz konusu şampiyonun serisini durdurursa çok daha fazla ödül kazanacak diye notta geçmişler. Bunun tabii ne kadar altın olacağı, ne kadar minyonda tetikleneceği ve bunun gibi detaylar çok büyük önem taşıyor bizim bu sistemi eleştirebilmemiz için. Kulağa güzel geliyor çünkü, e, gerçekten mantıklı. Bir sürü skor alıp tehlikeli bir hedefe dönüşmektense kendi oyununu oynayıp minyon avantajı açmaya çalışıp kendi kafandaki ödülü daha değerli yapmadan, rakibe avantaj verecek bir şeye dönüştürmeden güçlenebilmek anlamına geliyordu. Bu ortadan kalkacak bu mekanikle birlikte. Ve barikat altını. Kuleyi alamasanız bile minyonları iterek ödül kazanmanız koridoru boş bırakmanın daha büyük sonuçlar doğurmasına sebep olacak. Ayrıca çoğu durumda altın paslamanın çekiciliği de azalacak. Burada, ee, şuraya geçelim hemen. Koridorların, koridorlardaki kulelerin önüne bu tarz barikatlar gelecek. Bu barikatlar işte birinci şu çizgiyi kırdın, ikinci şu çizgiyi kırdın, üçüncü şu çizgiyi kırdın, dördüncü şu çizgiyi kırdın, beşinci şu çizgiyi kırdın şeklinde ilerleyecek. Bunları patlata patlata altın kazanıyor olacaksınız. Ve bu da koridor ittirmeyi çok daha çekici bir hale getirecek açıkçası. Ee, ışınlanı çok daha metaya sokabileceğini düşünüyorum. Koridor ittiren şampiyonları çok ön plana çıkarabileceğini düşünüyorum. Çünkü kulenin canını her ittirdiğinizde canını azaltmak ayrı bir, e, hissiyat, ayrı bir ödül ama direkt bir ittirmeden altın kazan geri dön. İttir altın kazan geri dön. İttir altın kazan geri dön. Sonunda kuleyi yık, bambaşka bir dünya. Ayrıca koridora aksiyon getireceğini de düşünüyorum ben bunun. Özellikle alt koridora.
Ee, son dönem yine biraz ormancılara nefes aldırmak adına koridor ittirmek popülerleşmiş olsa da daha çok profesyonel arenada. Solo queue'da hala biz last hit mantığında gidiyoruz. Son vuruş yapıyoruz çoğunlukla. Ee, erken iki seviye olma tarzındaki çatışmalar haricinde koridoru sakin tutmaya çalışıyor herkes çok açılmamak için. Bununla birlikte o sakinlik büyük ihtimal ortadan kaldıracak ve insanlar bam güm minyonlara vurmaya başlayacak. Bu bence güzel bir şey. Bu aksiyon getirebilecek bir şey. Ee, bakalım nasıl olacak gerçekten. <clears throat> Dolayısıyla koridorda öldüğünüzde ölüm altınının üstüne ko-, e, kulenizin barikatı kırıldığında ekstra altın kaybetmiş olacaksınız. Yani rakip daha çok altın kazanmış olacak gibi gibi bir sürü durum, bir sürü yeni strateji ortaya çıkıyor. Benim ilgimi çeken bir değişiklik. Bu elbette son görsel değil, e, ama buna benzer bir şey olacağını söyleyebiliriz bunun. <clears throat> Diğer bir nokta da güç rünleri geliyor. Eski rün mantığında düşünebilirsiniz. Nasıl eskiden sıfır sekiz saldırı gücü, sıfır sekiz saldırı gücü, sıfır sekiz saldırı gücü, bir nokta iki yetenek gücü falan diye diziyorduk ya böyle. Onun basitleştirilmiş hali geliyor. Ee, işte kırmızı aldım, yanına mavi aldım, o zaman artı dört A D'm var tarzında bir mantık var şu an biliyorsunuz. Seçtiğiniz <clears throat> ana rünlere bağlı olarak, e, size belli bir güç veriyor oyun. Bu kalkacak, bunun yerine sizin seçeceğiniz üç tane nokta olacak. Bu noktalar saldırı noktası, savunma noktası ve ortaya karışık nokta diyelim. Saldırı noktasında sallıyorum. E, işte hatta sallamıyorum. beş nokta altı saldırı gücü veya yüzde bilmem kaç saldırı hızı veya on yetenek gücü. Bu üç seçenek olacak. Bundan birini seçeceksiniz. Hop indim savunma rününe. Savunma noktasında atıyorum beş zırh, üç büyü direnci, e, artı yirmi beş can veya can yenileme. Ortaya karışıkta da yine can yenilemedir. Belli bir dirençtir, candır, saldırı gücüdür. Oraya üç tane bir şey seçip koyacaklar. Ne olacağını ben de bilmiyorum. Bekleme süresinde azalma falan olmayacaktır büyük ihtimal. Daha, e, böyle düz basit statlardan gideceklerdir. E, özetle bu seçtiğiniz özellik veren rünlerin yanına artık kafanıza göre üç noktadan üçünü de seçiyorsunuz ve bu üç nok-, üç noktadan üçünden de birer element seçiyorsunuz. İşte ben beş saldırı gücü aldım, dört zırh aldım, yirmi can aldım, geçtim. Seçtiğiniz şampiyona göre, e, böyle ekstra değişiklik yapabileceksiniz. Benim hoşuma gitti. Hangi şampiyona neyin yarayacağını bilmek ve ona göre oynamak güzel bir şey. Ya da atıyorum, e, sen üst koridordayken karşında, e, Renekton varsa buradaki zırh parçasını alırsın. Ama Vladimir varsa büyü direnci parçasını alırsın. Veya sen candan çok fayda alan bir şampiyonsan can parçasını alırsın vesaire vesaire. Yine ben böyle stratejiye derinlik katan, çok karışıklığı çok arttırmadan derinlik katan şeyleri her zaman seviyorum, sayıyorum. Bu sıralarla ilgili istatistikler Türkiye zaten yok. Burada çok önemli değil. İşte efendim Koreli oyuncular diğer bölgelere göre tekli sırayı daha çok seviyor tarzındaki istatistikler bugün zaten çok şeyimiz olduğu için bunlara değinmeyeceğiz. E, sekiz yirmi bir için planlanan bazı küçük değişiklikler var. Bunlar neler? Can biçenin altın bedelinin iki yüz azaltılması düşünülüyor. Bence, e, güzel bir etki. Yılın ilerleyen aylarında daha büyük bir değişiklik gelebilir. Yine de eşya şimdiden iyileştirmekte yarar var demişler.
Son dönem çok tercih edilen bir eşya değil. Hele mahvolmuş kralın kıl-, kılıcının ucuzlamasıyla beraber bu can biçeni en son en çok seven şampiyonlardan biri olan Lucian bile mahvolmuş kralın kılıcı rushlıyor şu an. Ee, onun yerine alternatifler olması ve bu eşyanın nişancılar arasında yer bulabilmesi için bence iki yüz altınlık indirim şimdilik faydalı olacaktır. Gecenin kıyısı eşya bedeli yine iki yüz altın düşüyormuş. Eşyanın işlevselliğini değiştirmek için henüz bir plan yok. Fakat bedelinin kesinlikle fazla olduğunu düşünüyoruz demişler. Bu da yine çok popüler bir eşya değil. Zaman büken karışım, e, bir rünümüz bizim bildiğiniz üzere. Buna hemen döneceğiz çünkü bununla ilgili yakın vadede, e, planlanan bir şeyi gördük bile. Yanlış yerdeyim. K D A kostümlerimiz geliyor bildiğiniz üzere. K D A kostümlerinden ve Cadılar Bayramı kostümlerinden bahsetmiştik. Fiyatlarından bahsetmemiştik. K D A kostümleri, yani bu K-pop kostümlerimiz bin üç yüz elli altından, bin üç yüz elli altın değil, bin üç yüz elli Riot puanından satılıyor olacak. Altından satılsaydı herkes alırdı değil mi? Ee, Kled'imiz, Jenna'mız, Ekko'muz, bunların hepsi burada. Bunlar Legacy olacaklar. Sandığa kalkacaklar Ekko ve Janna ama Kled'e ilk defa kostüm gelmiş, insanlar yıllardır ağlıyorken o yüzden bir yıl boyunca duracak bu kostüm, sonra sandığa kalkacak. Kledciler çok ağlamasın, yine yeni kostüm istemesinler diye böyle bir önlem almışlar. Gidelim gidelim gidelim. Kai'Sa'dan sonra bir de Prestige Kai'Sa'mız var. iki bin beş yüz, e, bu dünya şampiyonası jetonu karşılığında alabiliyorsunuz. Oyunda topladığınız şu an etkinlik var biliyorsunuz. Bu Prestige kostümleri anladığım kadarıyla Kai'Sa ile sınırlı olmayacak, devam edecek. Prestij kostümleri koleksiyoncu eşyaları olacak demiş Rito. Bir, e, genç Ryze ya da bir Kral Rammus kadar ultra nadir görünce böyle wow olmayacağın ama oyun içinde efektleri çok etkileyici de olmayan bir, e, tarzda olmaktansa zor elde edilebilir, yeterince nadir ve kendine özel görselleri, renkleri, efektleri olan havalı kostümler is-, olmasını istiyorlar ki açıkçası gerçekten K D A Kai'Sa'yı beğenmemiştim ama bu daha tatlı duruyor. Bir, e, maskesi çok kötü iki kostümde de bence. Şu ne yani? Bu ne gerçekten, suratına üçgen koymuşsunuz yani. Neyse, maskesini geçersek en azından renk olarak, tarz olarak falan güzel kostüm bence. Ve bu Prestige Kai'Sa'yı da işte bu tokenlerle alabileceksiniz. Arada bir belli kostüm serilerine bu Prestige serileri gelecek ve Chroma'dan farklı olarak işte kendi efektleri, tarzları, eee, özel şeyleri olacak. Yani bildiğiniz üzere renk paketinde skill'lerin renkleri değişmiyor en azından. Böyle arada bir Prestige kostümleri göreceğiz anlaşılan.
Yeni kromalarımız var. Yeni gelen, daha doğrusu kostümlerimize kromalarımız var. Janna'nınki ne kadar tatlı olmuş, altın Janna. Beğendim. Bu da çok güzel olmuş. Zaten bu kostüm ben beğendim Janna'nın. Bu kostümünü beğendiğim için renk paketlerini de otomatikman beğendim sanırım. Ekko içinde palyaçolu palyaçolu böyle farklı renklerde asi kostümlerimiz mevcut. Fena değiller. Birçok farklı tarza hitap ediyor olmaları benim hoşuma gitti gerçekten. <laughs> Ya aga bu ne? Rito yani gerçekten şey, bir, bir saniye ben konuşmadan önce. Kled main'ler. Kled'e bugüne kadar kostüm gelsin, Kled'e kostüm gelsin, Kled'e kostüm gelsin yapan arkadaşlar. Şu ankete önce bir oy verin. Bu Kont Kledula kostümü sizi tatmin etti mi? Beğendiniz mi? Çünkü ben bir Kled main olmayan, bir Kled hiç oynamayan bir insan olarak çok yorum yapma hakkım yok. Ben görüşümü belirtmeden önce siz ne düşünüyorsunuz bu kostüm ve renk paketi hakkında? Beklentinizi karşıladı mı? Çünkü Çünkü bana öyle geliyor ki bak bu yine fena değilmiş ama pembe olan korkunçtu. Bu da yine güzelmiş ama orijinalinden çok daha güzel. Bu da yine biraz kabul edilebilir ama hani kostümün orijinali ve geri kalan yarısı bence korkunç kötü gerçekten. Orijinalinden daha çirkin olduğunu düşünüyorum ama bu ne? Bu ne yani? Kaç yılındayız? Ben gerçekten korkunç buldum. Hani şey gibi. Rito, tamam bu kadar ısrar ediyorsunuz Kled kostümünü öyle mi? Bu kadar darlıyorsunuz biz. Allah'ın sana Kled kostümü demiş gibi resmen dalga geçer gibi geldi bana. Ama şu güzelmiş gerçekten. Bak bu siyah yarasalı olanı beğendim. En, en kullanılabilir olan bu bence. Bunu tuttum. Bu bir adım geri atmamı sağladı. Yoksa çok daha sert girecektim gerçekten. Yani dediğim gibi şey gibi hani madem bize ısrar ediyorsunuz ne dilediğine dikkat et. Al sana falan gibi bir intikam gibi gelmişti resmen. Yine animatif falan bakınca oyun içinde o kadar kötü değil sanırım. Bilemiyorum. Tarz meselesi ya. Ben çok gömmeyeyim, Kled oynayan bir insan değilim. Çok söz hakkım olduğunu düşünmüyorum burada gerçekten. Ee, ve yine dediğimiz gibi işte Janna'nın renk paketleri, Kled'in renk paketleri, Ekko'nun renk paketleri ve yeni sihirdar simgelerimiz mevcut. Ee, bal kabağı içinde kediyi mi tercih edersiniz? Daha doğrusu altı bal kabak üstü kediyi mi tercih edersiniz yoksa üstü bal kabak altı kediyi mi tercih edersiniz şeklinde e, iki tane kedili sihirdar simgemiz var. Janna şekeri, Ekko şekeri ve Kled şekeri şeklinde sihirdar simgelerimiz var. Aynılarının altın versiyonları var. Altın versiyonu dediğimizde altın bir yuvarlak içine koymuşlar aslında ve şeker olduğunun anlaşılırlığı azalmış falan. Bunu da çok başarılı bulmadım açıkçası. Sırf altın yapacağız diye yapmışlar gibime geldi. Çok takdir etmedim altın versiyonlarını. Hani orijinali enteresan, güzel bir düşünce, eğlenceli ama burada şeker olduğunu anlamanın bir yolu var gibi görünmüyor. Bu sadece altın renkli bir yuvarlağın içinde garip bir Ekko çizimi gibi görünüyor. K D A sihirdar simgelerimiz var ve ateş etmişler bence. Ben zaten K D A kostümlerine bayıldım bildiğiniz üzere. Aynısının e, albüm kapağı versiyonu ve e, Collector's Edition albüm kapağı ve plak versiyonu e, mevcut.
K D A iniyor araya diyoruz, geçiyoruz. Ee, bir R I P emotumuz ve mic drop, e, emotumuz var. Bu da ikisi de güzel olmuş bence. Pop Music Award gördüğüm <laughs> en iyi kelime oyunlarından biri gerçekten totemler konusunda tatlı olmuş bir, e, pop müziği ödülü şeklinde totem isterseniz, e, <laughs> burada mevcut. Kedili versiyonumuz var bu bal kabağının içinde olan. Bence rakiplerinize yapabileceğiniz güzel bir oyun. Çünkü kim küçücük bir kedinin evini yıkmak suretiyle, evini yıkıp kediyi katletmek suretiyle görüş üstünlüğü kazanmaya çalışır ki? Sokak hayvanlarının evini yakan yıkan insanlar dünyadaki en kötü insanlar listesinde top beşte yerlerini buluyorlardır bence. Ruh hastası şerefsizler, biliyorsunuz İstanbul'da oluyor bunlar. Bu, bu, bu duyguyu uyandırıyor bu totem bence. Bu totemi benim rakibim koysa ben kıyabilir miyim bilmiyorum. Hayvancağızı evinden etmek, bal kabağından etmek istemem. Ama bir yandan rakibimin bunu bana karşı silah olarak kullanmasını da istemem. Sonuç olarak şeker bir totem oyunda yerini alacak. K D A ile ilgili, e, hafif etkinliğimsi bir şey geliyor sanırım. Çünkü K D A çantası ve K D A küresi görüyoruz. Kesesi diyelim çantasındansa. Ee, bunlardan acaba neler çıkacak? Herhalde işte bu gördüğümüz bir sürü totemdir, bir sürü sihirdar simgesidir. Bunları değerlendireceğiz ama daha çok emot falan olmasını beklerdim böyle kesemese işine giriyorsak. Yakında öğreniriz detayını. Bu bahsettiğimiz Cadılar Bayramı kostümleri için havalı yükleme çerçeveleri ve işte, e, ikonlar mevcut. Hmm, altın olan versiyonlar bu arada. Tabii ki altın olan cana ne kadar güzel görünüyor dediğimde bunun özel bir şey olacağını tahmin etmeliydim. Bunlar büyük ihtimal paketlerde falan satılıyor olacaklar. Bunların da detayını çıktıklarında öğreniriz zaten. Ee, görevlerle ilgili görseller sanıyorum bunlar. Evet, e, sihirdar simgesi değil, kafanız karışmasın. Ah, K D A. Çok sevdim ben bu grubu ya. Gerçekten çok tatlılar. Özellikle Ahri. Şuna bak. İdeal K-pop grubunu kurmuş adamlar. E, kostümlerle ilgili yazılar önemli değil. Küçük beklenen dengeleme değişikliklerimizin üstünden, e, şöyle bir hafifçe geçecek olursak Kai'Sa'nın pasifinin verdiği hasar, e, seviyesine bağlı olarak dört ila on aralığından bir ila yedi aralığına çekilmişken her bir yük başına verdiği hasar bir ila beş aralığından sıfır nokta yetmiş beş ila beş aralığına çekilip erken oyundaki gücü azaltılmış olarak görünüyor. Ayrıca, e, canavarlara karşı verdiği maksimum hasar da dört yüzden üç yüze indirilmiş. Kai'Sa gerçekten son dönem çok güçlü. Yeterince güçlü diyelim, çok güçlü demeyelim. E, bir tık fazla güçlü diyelim. O, o bir tıkı indirmişler gerçekten. Biraz ben itiraz etmeyeceğim. Pyke için de aynısı geçerli. Daha doğrusu durum biraz daha farklı Pyke'da. Pyke'ın gri can muhabbeti seviye başına ba-, e, seviyesine bağlı olarak yüzde otuz ila seksen bir arasında gidiyordu. Artık aldığı ekstra saldırı gücüne bağlı olarak yüzde yirmi üç ila seksen beş arasında gidiyor.
Ee, erken seviyelerde biraz hani alt statı azalmış gibi görünüyor ama satın aldığınız saldırı gücüne göre değişecek seviye atlamak yerine. Dolayısıyla siz skor alıp veya altın toplayıp daha fazla güçleniyorsanız yine işinize yarayacak bir muhabbet. Hele ormancı Pyke falan tarzındaki insanlara daha da çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir destek Pyke, e, seviyeye bağlı atıyorum. Şöyle anlatayım. Bir taraf destek Pyke oynuyor, bir taraf ormancı Pyke oynuyor. İkisi de iki seviye oldukça, üç seviye oldukça, dört seviye oldukça gri can gücü artıyordu. Artık satın alınan saldırı gücüne göre artacağı için orman Pyke veya daha çok altın toplayan Pyke'lar pasiflerinden daha iyi yararlanabiliyor olacaklar seviye atlamak yerine. E, sıfır saldırı gücünde yüzde yirmi üç, yüz yirmi beş saldırı gücünde yaklaşık da yüzde seksen beşe varıyoruz. Az değil istenen saldırı gücü ama öyle korkunç bir sayı da değil yani. Zaten Draktharr Mraktar alıyoruz bu şampiyonu. Ben şahsen döşüyorum uzun kılıçları. Ee, dü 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 dü, burada ne diyor? Gri can olarak toplanılabilen maksimum can yüzdesi yüzde yirmi beş elli aralığından yüzde on beş elli aralığına çekilmiş. Burada hafif bir nerf'ümüz var. Eyvallah. Ee, bu ründen bahsedeceğimizi söylemiştim ve aynı anda Türkçesini unuttum. Bu zaman büken karışım galiba. Evet, çok iyi hatırladım. Zaman büken karışım, umarım doğru hatırlamışımdır. Artık herhangi bir bisküvi ya da iksir tükettiğinizde kırk can dolduruyorsunuz ve mümkünse yirmi beş mana dolduruyorsunuz. Ardından geri kalan dolduracağı can miktarını sallıyorum. yüz elli can mı dolduruyor normal can X'te? kırk canını kapağını açtığınız an dolduruyor. Geri kalan yüz on canı yine normal bir iksirde olduğu gibi o on beş saniyeye dağıtarak yavaş yavaş dolduruyor. Anlık gücünüzü arttırıyor yani. İlk savaşta aslında oyunun erken safhasında iksir bastığın an kırk can almak güzel bir şey. Hele doldurulabilir iksirle de. Doldurulabilir iksirimizi çaldın Rito. Destekler olarak alamıyoruz artık. Artık geri dönünce totem ve eşya güçlendirmekle meşgulüz. Oyunun başında alamadığımız doldurulabilir iksiri özlüyoruz. Bilgin olsun. Ama <laughs> doldurulabilir iksirle burun biraz O P olurdu açıkçası. Ee, olur daha doğrusu. Olurdu değil, doldurulabilir iksir hala var. Sadece daha az tercih ediliyor. Ayrıca tüm bu iksir süresince, yani genelde on beş saniye boyunca yüzde beş hareket hızı kazanıyorsunuz ki bu da, e, fena değil bence. Yine iyi etki. yüzde beş, e, on beş saniyeliğine, bu oyunda on beş saniyeliğine hareket hızı veren bir şey pek yok. E, ilginç bir nokta olarak Miss Fortune'un G G M F bu, ah, işte ateş eden Miss Fortune var ya, bu robotlu olan, üç tane dönüşen, çok pahalı olan. Türkçe ismini hatırlayamadım. Ee, Çelik İntikam Miss Fortune, hatırlamama gerek yokmuş. İlk, ilk cümle böyle başlıyormuş zaten, özür dilerim. Bu şampiyonun, bu kostümün ses kayıtlarını yaparken her dilde, yahu her dilden Miss Fortune'un ses kaydını yapacak adamları zaten topladık. Kadınları daha doğrusu topladık, özür dilerim. Ee, normal Miss Fortune'un da Seslerini güncelleyelim. O da aradan çıkmış olsun demiş Rito. Fakat bunu yaptığında insanlar, e, bir kısım karakterin yürekli ve esprili olduğunu düşünürken bir kısım haşin bir ödül avcısı olduğunu düşünmüş ve bir kısım "Aa, çok güzel ses olmuş" derken bir kısım "Ya emin olamadım, Miss Fortune böyle bir karakter mi ya, benim kafamda öyle değil" demiş. Bir kısım işte emin olamadım, sanki daha iyi olabilir demiş. Kimse karar veremeyince tamam biz bunu yapmayalım sonra karar verip yaparız demişler. E, dolayısıyla bir gün Miss Fortune'un sesleri güncellenecek. Ee, Zyra ve Yorick'le ilgili birer hata gidermemiz var. Sanıyorum başka da bir şeyimiz yok. Ee, sizlere izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu gelen, daha doğrusu gelen değil, gelecek olan, hem sezonda gelecek olan kule barikatları, kule bariyerleri ve güç rünleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Kostümlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Umuyorum kendinize çok iyi bakıyorsunuz ve ekrandaki kartlara tıklayarak diğer muhteşem videolarımızı da izliyorsunuzdur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.